Muaz İbni Cebel radıyallahu anh diyor ki, bir yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yürüyorduk. Fırsatını kollayayım da güzel bir soru sorayım geçti içimden. Uygun bir zamanda yanına yanaştım. Yolculuktan ki belki bir aylık bir yolculuk. Dedim ki ya Resulallah, bana cennete gireceğim, cehennemden de kurtulacağım bir sistem öğretsene. Soru çok net. Cennete girmek istiyorum, cehennemden de kurtulmak istiyorum. Bana öğretir misin ya Resulallah dedim diyor. Bundan sonra nokta nokta dinleyelim şimdi sallallahu aleyhi ve sellemi. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle üç günlük, beş günlük bir yolculuğa çıksak, bir mola yerinde baksak ki boş orada, yanına yanaşsak, elini öperdik, ayağını öperdik. Ya Resulallah cennete nasıl gireceğim bana özetlesene derdim. Ayaküstü ne kadar denirse tabii. Bunu da yapmış Muaz radıyallahu anh. Ve bize de hatırasını taşımış. Allah ondan razı olsun. Samimiyetimiz kadar biz de dinleyeceğiz. Ama din deyince televizyonlardan mevlüt izlemeyi, törenler yapmayı, haftalar, yıllar düzenlemeyi zannedenler bundan bir anlam çıkaramayabilirler tabii. Hayır, ben cennete girmek istiyorum, başka bir derdim yok diyenler için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet protokolünü özetliyor şimdi. Buyurmuş ki, Muaz, çok çetin bir soru sordun sen. Allah kolay ederse çok kolaydır. Yoksa çok zor bir şey bu. Ama ben sana madem sordun, özetleyeyim. Şimdi özetliyor. Elimizde kalem ya da zihnimizde açık pencere dinliyoruz. Neyi söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem? Cennete girmek, cehennemden kurtulmak. Özeti bu. Müslümanlığı tarif edecek şimdi. Buyurmuş ki Muaz, Allah'tan başkasına ibadetin olmayacak. Sadece Allah olacak senin ilahın. Namaz kılacaksın, zekat vereceksin, oruç tutacaksın, hac edeceksin. Beş şey saydı. Peki ya Resulallah demiş. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cümlesi bitmemiş. Buyurmuş ki, sana iyi insan olmanın yolunu da söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah demiş. Bil ki kötülüklerden korunmak için oruç tutman lazım. Nafile oruç tut yani. Sadaka ateşi söndürür. Sadaka ver yani. Çünkü çok hata işlemen mümkün, insansın. Sadaka ile bunları söndürebilirsin. Ve gece namazı kıl.
Teheccüde kalk. Peki ya Resulallah demiş. Ben yukarıdan tekrar özetleyeyim. Çünkü hayat memat meselesi. Cennet ve cehennemin krokisi bu. Anlattığı şey sallallahu aleyhi ve sellemin. Kur'an böyle kalın bir kitap, onu özetliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'tan başka ilahın olmayacak. Namaz, zekat, oruç, haccın olacak. İyi adam olmak istiyorsan oruç tutacaksın, nafile oruç. Bol sadaka vereceksin, teheccüd namazı kılacaksın. Sekiz şey etti. Sonra buyurmuş ki, Muaz, bütün bu çizdiğim tablonun ana direğini, zirvesini sana anlatayım mı? Buyur ya Resulallah demiş. Şimdi onu önce Müslümanlığın beş temelini anlattı. Sonra da iyi adam, kaliteli adam olmak oruç, sadaka ve gece namazıyladır, teheccüd namazıyladır buyurdu. Şimdi de zirveye çıkarmak istiyor onu. Sana zirveyi anlatayım mı Muaz demiş. Buyur ya Resulallah demiş. Bak buyurmuş. Bir defa işin aslı İslam adamı olacaksın demiş. İslam adamı olacaksın. Sonra da namazla dipdiri ayakta duracaksın. Cihatla da zirveye ulaşacaksın demiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ya Resulallah demiş. Sonra buyurmuş ki, Muaz, çok uzadı sözümüz. Sana bütün bunların hepsini toplayayım mı buyurmuş bir cümlede. Buyur ya Resulallah demiş. Kaç madde saydı çünkü. Namaz, zekat, cihat, bu saydı saydı. Bunları hepsini sana özetleyeyim mi? Buyur ya Resulallah. Muaz şimdi bakın ne diyor. Bak Muaz demiş. Ve dilini çıkarmış. Bu şekilde tutmuş dilini. Buna sahip ol demiş. Buna sahip ol. Diyor ki Muaz, dedim ki ya Resulallah, bu kadar büyük din saydıktan sonra buna sahip ol, yani konuştuğumuz sözler bütün bunları bitirir mi? Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'a, bana Resulullah dedi ki deyince kulağını kaldıran herkese, ölseydin de anan sana ağlasaydı da bugünü görmeseydin Muaz demiş. Bu ne biçim söz? Sen ne zannettin? İnsanlar niye yüzü koyu cehenneme gidiyorlar ki? Hep bu dilden dolayı buyurmuş. Bu kadar. Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de hadis-i şerif. Kardeşlerim, Müslümanlar, gençler, ey başını örten, Allah'tan korktuğu için namaz kılan kadınlar, Ey ümmeti Muhammed, ey ahlaklı çocuk yetiştirmek isteyen anneler, babalar, ey vakıf, dernek, grup, İslam terbiyesi vermek istiyorum diyenler, şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin saydığı kelimeleri bir daha sayalım. Allah, namaz, zekat, oruç, hac, sadaka, gece teheccüd namazı, İslam, namaz, cihat, hepsini bir poşete koydu. Ağzını neyle kapattı? Dille. Ne dedi Muaz'a? Bu diline sahip olmadıkça hiçbir işe yaramaz bunlar buyurdu. Muaz'a dedi. Kardeşlerim, bize göre poşet poşet sadakalar veriyorsun. Pazartesi oruç tutuyorsun, Muharrem orucu tutuyorsun. Camiye gidiyorsun, evde kılıyorsun. Yani Müslümansın. Bu dinin peygamberi ne diyor? Bir tweet götürür bunların hepsini diyor. Bir gıybet bitirir bu işleri diyor. Peki, bir küçük mantığımızı devreye sokarak düşünelim. Bir kelimeyle, ağızdan çıkan bir şakayla, bir cümleyle bu kadar da batar mı bu iş? Deme sakın. Kaç kelimeyle Müslüman oldun sen? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Allah. elli sayfalık bir metin miydi o? Allah yoktur sözü haşa. Kaç yüz kelimelik bir cümle? Bir kelime, Allah yoktur dedi, bitti her şey. Elektrik kesildi. Evde elli çeşit makine, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, şu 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 makineler, ampuller, klimalar, tamamı küçük bir şartelle, bu kadarcık bir şartelle var veya yok hale gelmiyor mu? Evde çok makine var diye evin girişine elli tane şartel mi koyuyorlar? Bir tane koyuyorlar. Bizim de Allah ile bağımız bir kelimeyle kuruluyor. Bir kelimeyle bitiyor. Bir sahabi ki can ciğer dostu sallallahu aleyhi ve sellemin, bu soruyu sorunca ne kadar üzülmüş ki Efendimiz, anan seni kaybetseydi de böyle soru sormasaydı. Ne demek, sen nasıl sorarsın bir kelimeden ne olur diye. Kardeşler, bir tek kelime evet sözü namus veya namussuz anlamına gelmiyor mu? Nikah nedir ki? Hangi Müslümanın nikahı devlet dairesinde veya bir imamın önünde kıyılırken beş yüz cümlelik bir paragraftır? Aldın mı? Aldım. Kabul ettin mi? Ettim. Mehir verdin mi? Verdim. Bir kelime ya.
Bir kelimeden on çocuğun namuslu veya namussuz doğuyor. elli senelik evlilik bitsin diye turşu mu kuruyor Müslümanlar? Yok. Boşadım diyor. Bir kelime ya, bir kelime. Bizim gibi bir ümmet bir kelimeyi basit görebilir mi? Hayattır bu bir kelime. Tek bir kelimeyle insan cennetlik veya cehennemlik oluyor. Tek bir kelimeyle. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kur'an'ın da aslı, Müslümanlığın da aslı, Kabe'nin de aslıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demedikçe, yani böyle mümin olmadıkça, kaç milyar kere tavaf etse insan Kabe'de cennete girer? Kaç milyar işe yarar? Evet, nikahlım, kabul ettim nikahımı, mehrini de verdim diye bir kelime söylemeden, ne yapsan namuslu bir evlilik yapmış olursun? Hiçbir çeşidi yok. Biz ümmeti Muhammediz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizde basit kelime yoktur. Bizim ağızlarımız Allah ile şifrelenmiştir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik, şifremiz budur bizim. Elbette şaka yaparız, espri yaparız ama biz sınırlı bir ümmetiz, sorumlu bir ümmetiz. Laubalilik bizde yoktur. Bunun için gıybet, yani bir Müslümanın arkasından dedikodusunu yapmak, öldürüp yemek gibi kabul ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Bütün dünyada ne olacak bundan denebilir. Allah ne olacak demiyor. Müslümanın onuru kıymetlidir, arkasından konuşmayacaksın diyor. Konuşmayacaksın diyor. Arkasından konuştun mu gittin sen. Ne olur bir muhabbetten dersen, anan seni kaybetseydi de böyle şey söylemeseydin der sana peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, eğer peygamber bu peygamberse sallallahu aleyhi ve sellem, din bu din ise, biz de buna iman ettiysek, o zaman çocuklarımızı beş yaşında abdeste, taharete, namaza alıştırdığımız gibi, camiye gönderip orada Kur'an öğrensin dediğimiz gibi, ağız kontrol sistemini de aşılayacağız çocuklarımıza. Başkasının eşyasını alma yavrum, sakın tutma dediğimiz gibi, hiçbir Müslümanın arkasında konuşma, boş söz konuşmada diyeceğiz. Eli çalmadığı gibi, dili de onur çalmayacak çocuğun. Ancak böyle Müslüman çocuk yetiştirilebilir.
Akşam geldiğimizde çocuk, baba, annem telefonda teyzeme ne dedi biliyor musun? Dediği zaman üç gün protesto edip o çocukla konuşmayacağız. Sen annenin sözlerini nasıl bana taşırsın yavrum diye. Büyük bir hata ettiğini anlayacak çocuk. Yavrum, biz seni onurlu Müslüman olarak yetiştiriyoruz. Sen nasıl sır ifşa edersin? Diyeceğiz. Annen ne yaptı? Ne dedi? Anneannenle nereye gittiler? Sorduğunda baba olarak mesela çocuğumuzu yetiştirdiysek biz, baba sen beni insan değil, Müslüman değil mi zannettin, bana bunları nasıl sorarsın demeli, eğilip o çocuğun eli öpülmeli o zaman. Yetişmiş çocuk maşallah, hafız. Kur'an hafızı gibi ahlak hafızı aynı zamanda. Sır ifşa eden çocuğu veya sır ifşa eden büyüğü ahlaksız kabul etmeliyiz biz. Biz ümmeti Muhammediz. Bizden herhangi bir Müslümanın cep telefonunun teknolojik olarak son beş senelik kullanımı incelendiğinde bir gıybet yapılmadığı, bir Müslümanın ayıbı üzerinden konuşulmadığı görülebilmelidir. Müslüman telefonu çünkü bu. Nasıl filan marka filan marka diye telefonların markası var, Müslüman telefonu diye de bir kalite olmalıdır.